Elon Musk şirketlerinde Apple cihazlarının yasaklanacağına dair bir tehditte bulundu. Apple, Dünya Geliştiriciler Konferansında Open AI ile gerçekleştirecekleri bir işbirliğinden bahsetti. Open AI yapay zeka sistemlerinin artık Apple cihazlarında da kullanılacağı duyurulan etkinlikte Apple Intelligence ön plana çıktı. Bunun üzerine Elon Musk, Apple Open AI işletim sistemi düzeyinde entegre ederse Apple cihazları şirketlerinde yasaklanacaktır. Bu kabul edilemez bir güvenlik ihlalidir şeklinde bir açıklamada bulundu. Veri hırsızlığından endişelenen Elon, paylaştığı gönderilerde bunu açık bir şekilde dile getirmekte. Apple cihazlarını şirket bünyesinde yasaklamanın da ötesinde, ziyaretçilerin kendi cihazlarını bir Faraday kafesine kapatacaklarını belirtti. Bu açıklamaların üstüne gelen yorumlardan en göze çarpanlardan biri ise Tesla ne zaman kendi telefonunu çıkartacak oldu. Bakalım Elon Musk'ın bu kararı yapay zeka dünyasını ve teknoloji devlerini nasıl etkileyecek.